Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Saat şu an altı buçuk. Bugün e, üçüncü umremiz. Yani son umre bugün. Tabi isteyen eşiyle bireysel olarak umre yapabilir. Haremden dışarı çıkıp niyetini yapıp tekrar gelip umresini yapabilir. E, şu an hazırlanıyoruz. kırk beş geçede, kırk beş geçe yani altı kırk beş geçede inşallah yola koyulacağız. Haremden çıkıp niyetimizi yapıp tekrardan Kabe'ye geçeceğiz inşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, nasip olsa inşallah gideceğimiz yer Tenim Mescidi, Hazreti Ayşe Mescidi. Sözlerin en güzeli inşallah yolculuğumuzun böyle kazası belası geçmesi için e, çok kıymetli, çok değerli Kafe Başkanımız Sami Hocam'dan inşallah bir Kur'an-ı Kerim dinlersek inşallah. Biz akabinde dua edersek inşallah yolculuğumuz hayırlı, hayırlı uğurlu geçer. Yani, okur musunuz?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Evet arkadaşlar, şimdi otobüste geldik. Burası e, haremden dışarı çıktık. Niyet etmek için. Umre için bu şart. E, tavaf için gerekli değil. E, şimdi burada mescide gideceğiz. Niyetimizi yapacağız. İki rekat e, namaz kılacağız arkadaşlar. Ondan sonra da Kabe'ye doğru yol alacağız inşallah. Rabbim umremizi kabul eylesin. Şöyle bütün otobüsler geldi. Herkes iniyor. Hoca şimdi konuşma yapacak.
Ahmet takip ediyor.
<laughs> Şöyle. Evet, şimdi burada iki rekat namaz kılacağız arkadaşlar. Umre niyetine. Ondan sonra da Kabe'ye doğru yol alacağız inşallah. Evet arkadaşlar, iki rekat e, ihrama girdiğimiz için ihram namazı kılıyoruz. Şimdi de Kabe'ye doğru yol alacağız inşallah. Burası Kabe'nin dışında, haremden çıkıyoruz. Umre için artık yasaklar başladı. İhrama girildikten sonra yasaklar başlıyor biliyorsunuz.
Şöyle. Herkes gelsin, otobüse bineceğiz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli kardeşlerim, şu an bulunduğumuz bu mekan Ten'im Mikat Mahalli. Bir diğer ismi Hazreti Ayşe Mescidi Mikat Mahalli. Kabe'ye, Mekke'ye en yakın mikat mahalli burası. İslam tarihinde bu mekanın çok güzel hatırası var, bir de çok kötü bir hatırası var. Evet, kardeşlerim, birinci güzel hatırası bu Hazreti Ayşe Mescidi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muhtereme zevcesi annemiz Hazreti Ayşe validemizle ilgili olduğu için buraya Hazreti Ayşe Mescidi denmiş. Allah Resulü Aleyhisselam Efendimiz veda haccı için Medine'den Mekke'ye hareket ettiler. Veda haccını tamamladıktan sonra buradan Medine'ye, çünkü bu yol Medine yolu, Medine Mekke yolu, hemen şu e, mescidin öbür tarafı. Hazreti Ayşe validemiz Allah Resulü Aleyhisselam Efendimiz'e müracaat etti. Ya Resulallah, herkes bir umre ve bir hacla dönüyor. Ancak ben sadece hacla dönüyorum. Hazreti Ayşe validemiz özel durumundan dolayı Medine'den gelirken umre yapamamıştı. Umre yapamadığı için Allah Resulü de böyle bir dilekte, talepte bulundu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe validemizi kardeşi Abdurrahman'a, ey Abdurrahman, kardeşini al, Tenim'e götür ve orada iki rekat ihram namazı kılsın, umreye niyetlensin, umrenin tavafını, sa'yini yapsın, bize yetişin buyurdu. Ve Hazreti Ayşe validemiz işte biraz önce iki rekat namaz kıldığımız yerde namaz kıldığı için buraya Hazreti Ayşe Mescidi denmiştir.
Evet, Kabe'ye geldik arkadaşlar. Niyetimizi yaptık. Şöyle şuradan çekeyim.
Var mı arabası araba? Tamam, sahibi var mı?
Kabe'ye çok şükür ulaştık. İnşallah umremizi, üçüncü umremizi, yani grupla olan, grupla üç tane umre yapılıyor. Onu yapacağız. Sonra eşler e, bireysel olarak e, tekrardan haremden dışarı çıkarak e, niyetini yapabilir. Tekrar umre yapabilir arkadaşlar. Ama tavaf için haremden çıkmaya gerek yok. Onu da bilgisini vereyim. Şöyle. Allah'ım umremizi kabul etsin inşallah. Tavafen.
Yapacak mı?
Ne yapacağız abi? Sen güzel değil mi?
Sen sen sen.
He? Yaptım işte.
Allah'ım Kabe'ye gelmeyi özlemişim resmen. Vallahi insan birkaç gün gelmeyince inanılmaz özlüyor. Şöyle grubumuzdan ayrılmadan Allah'ın izniyle umre tavafımızı yapacağız arkadaşlar. Dualarınızı hazırlayın. Birazdan Kabe'yi göreceğiz Allah'ın izniyle.
Hadi kızlar, hadi kızlar. Hadi taşa, taşa.
Hadi hacım geç bak. Açtı bak. Yörünge bir yörüngeye tamam. Gelin gelin. Abdullah.
Mesela ben onu bekliyordum, siz de beni bekliyorsunuz.
Evet, aç bak hadi.
Ne değil abi?
Şunlar gitsin de.
Kenar, kenar, kenar çıkalım kenar.
Haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve qina azaben nar. Subhanallahi velhamdülillahi.
Ecmaîn.
Ey Allah'ım! Ey Allah'ım! Beni, beni arşının, arşının gölgesinden başka, gölgesinden başka hiçbir gölgenin, olmadığı, ve senden başka, hiçbir şeyin, baki olmadığı,
hiçbir gölgenin olmadığı ve senden başka hiçbir şeyin baki olmadığı
arşının gölgesinde,
arşının gölgesinde gölgelendir Allah'ım.
gölgelendir Allah'ım, Beni, senin peygamberin olan,
beni senin peygamberin olan Muhammed Mustafa
Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellemin,
sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundan bir daha
huzurundan, bir daha, hiç susamayacak şekilde,
hiç susamayacak şekilde sula.
sula, Ey Allah'ım, ben senden, senin peygamberin, Hazreti Muhammed,
Ey Allah'ım, senden, senin peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
İstemişse hangi hayırları istiyorum? Nasip eyle.
Evet, çok şükür tavafımızı yaptık. Şimdi say için Safa Merve tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle tüm Bugün çok güzel dualar ettim. İnanılmaz güzel dualar kaydettim. Hepsini okudum. Arkadaşlar hepimiz için Rabbim kabul eylesin. Kabe'nin karşısında da oturdum, namazımı kıldım, duamı ettim bol bol. Çok şükür. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni uridu sa'yel umreti ve yessirhu Allah'ım senin rızan için umre sa'i yapacağım. Umre sa'i yapacağım. Onu bana kolay kıl. Onu bana kolay kıl. Ve benden kabul eyle. Ve benden kabul eyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Şimdi say yapıyoruz arkadaşlar. Başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Ben gruptan ayrılıyorum. Hızlı hızlı yapacağım çünkü. Yoksa belim ağrıyor. Hocam biz ayrılıyoruz. Biz hızlı hızlı yapacağız Allah'ın izniyle.
Amin. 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 Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rab, huzuruna geldik, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Şu mübarek günde, sana mübarek beldende umremizi yaptık, tavafımızı ve sa'yimizi yaptık. Ya Rabbi bizlerden makbul eyle. Amin. Ey kimsesizlerin kimsesi, sahipsizlerin sahibi, yetimlerin sahibi olan Yüce Mevlamız. Yalnız sana iman ediyoruz. Yalnız senden yardım talep ediyoruz. Ya Rabbi dualarımızı makbul eyle. Umrelerimizi makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbi daha böyle nice nice umre yapmayı, tavaf yapmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi şu mübarek beldede sana yalvarıyoruz, sana dua ediyoruz. Ya Rabbi Filistin'de, Gazze'de, dünyanın birçok yerinde kafirlerin zulmünde olan kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Filistin'e yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Müslümana yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi İslam alemini, ümmeti Muhammed'i zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen, zalimlerin zulmünden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri mümin olarak dünyaya getirdin. Mümin olarak yaşamak ve mümin olarak son nefesimizi vermek ve buyurun son nefeste.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
La ilahe
illallah Muhammeden Resulullah
diyerek huzuruna gelmeyi, cennette cemalini görmeyi, Peygamberimizin şefaatine nail olmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Üçüncü tavafımızı da yaptık. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Çok şükür.